Herkese merhabalar. Hepinizi sevgi ve saygıyla İspanya'dan selamlıyorum. Ben Cesur Başbuğ. Önemli bir yayınla birlikteyiz. Son dönemde en çok Türk vatandaşlarının başvuru yaptığı ülke veya seçtiği ülke İspanya'dır arkadaşlar. Bunu da önceki videolarımda size elimden geldiğince anlattım. Peki sebep ne? Niye Türk vatandaşları çok İspanya'ya yöneliyor? Bunun da en başlıca sebeplerinden bir tanesi aile olarak başvuru yapabilmeleridir. Bu çok önemli bir avantajdır arkadaşlar. İspanya'nın insanlara yani diğer yabancı uyruklu vatandaşlara sağladığı çok büyük bir avantajdır. Aile olarak buraya eş zamanlı başvuru yapabiliyorsunuz. Diğer Avrupa ülkelerine nazaran çok düşüktür arkadaşlar buradaki alışveriş ücretleri, market ücretleri. Yani ucuzluktur arkadaşlar İspanya. Ve ücretsiz sağlık, ücretsiz eğitim de işin içine girince birçok Türk vatandaşının tercih sebebi İspanya oluyor. Bundan önceki videomda şunları paylaştım. Atacan Bey ile birlikte yeşil pasaportluydu ve yeşil pasaportta İspanya'dan 3 yıllık oturma izni alınmasına danışmanlık hizmeti vermiştik biz arkadaşlar ve problemsiz olarak Atacan Bey de dün itibariyle yeşil pasaport sahibi olarak İspanya'dan 3 yıllık oturma iznini aldı. Yani İspanya'da aslında oturma izni almak şu an avantajlıdır arkadaşlar. Bordo pasaportunuz varsa bordo pasaportunuzda turistik bir Schengen vizesi olması yeterlidir. Veya arkadaşlar yeşil pasaport muafiyet süresini geçirmemişseniz yine biz işlem yapıp İspanya'dan size problemsiz olarak 3 yıllık oturma izni almanıza yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Sadece ve sadece adli sicil kaydınızın temiz olması gerekiyor. Apostilli olması gerekiyor. Eğer adli sicil kaydınız temizse, yeşil pasaport sahibiyseniz veya bir Schengen turistik viza sahibiyseniz pasaportunuzda bu işlemleri sizler de yapabilirsiniz. Sizlere de yardımcı olabiliyoruz. Sizler de İspanya'da 3 yıllık oturma izni alarak ailenizle birlikte yaşama fırsatından yararlanabiliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar, aile olarak başvuru yaptığımız zaman veya bireysel olarak geldiğimiz zaman en önemli şartlar şudur bizim için düşündüğümüz. Biz oraya gittiğimiz zaman ücretsiz eğitimin, ücretsiz sağlığın, ucuz bir ülke olmasını tercih sebebidir tabii. Bunları düşündüğümüz zaman İspanya bizim için şu an eşsiz bir fırsat sunuyor. Diğer Avrupa ülkelerinde neredeyse bu imkansız. Bunu önceki videolarımda da ben anlatıyorum. Örnek veriyorum, Almanya'da arkadaşlar siz normal aile birleşiminden bile yararlanmak için A1 seviyesinde dil şartı sizden isteniyor. Ama siz İspanya'da eş zamanlı olarak eğer aile olarak yeşil pasaport sahibiyseniz veya aile olarak turistik bir vize sahibiyseniz Eş zamanlı olarak müracaat edip eş zamanlı olarak aile olarak 3 yıllık oturum kartı alıp siz de İspanya'da hayatınıza devam edebiliyorsunuz arkadaşlar. Videolarımı oldukça kısa tutmak istiyorum. Çünkü birçok vatandaşımız şunu söylüyor. Cesur Bey, videoları kısa tutun ki izlensin. Daha çok izlenmesi için. Ben de burada kesmek istiyorum videomu. Önümüzdeki videolarda görüşmek dileğiyle. Çok güzel bir yerdeyiz arkadaşlar. Şu güzelliği görüyorsunuz değil mi? Elimden geldiği kadar paylaşmaya çalışıyorum ki sizler de en azından görüp bilgilenmiş olasınız. Arkadaşlar, bize ulaşmak isteyen vatandaşlar TikTok'tan, Instagram'dan, YouTube'dan yazabilirsiniz. WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar siz değerli vatandaşlara da yardımcı olacağız arkadaşlar. Bizim kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi lütfen unutmayınız. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.